Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Lekad caet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lemû ennemel hayâtud dünya la'ibun ve lehvun ve zînetun ve tefâkhurun fil emvâli vel evlâd. Kemeselil gayth a'cebel kuffâra nebâtuhu thumme yehîcu feterâhu musfarra ve fil âhireti azâbun şedîdun ve mağfiretun minallâhi ve ridvân ve mel hayâtud dünya illâ metâ'ul gurûr. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem entumul yevme alâ beyyineti min rabbikum te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker ve tücahidûne fillah tezharu fîkum sekratan sekratul cehl ve sekratul hubbul ayş ila ahiril hadis. Ve kâle İsmet Garibullah Büyük Şeyh Efendi, fesat kapladı şimdi hep cihanı, Resulullah buyurdu bu zamanı, bu zamanın abidinin alişanı, gel uyma nefse fevt etme bu anı, temessük eyle sünnete gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Rabbimize hamdü senalar olsun, sonsuz şükürler olsun. Bizi bir mecliste kendi kelamını, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerini bize işittiriyor. Ne kadar hamdü senalar etsek azdır. Rabbim buraya gelen bütün kardeşlerimizden, abilerimizden, büyüklerimizden atmış oldukları her bir adım için bir hac, bir ümre sevabı ihsan eylesin inşallah. Risale-i Kutsiye İsmet Garibullah Büyük Şeyh Efendi Hazretleri, büyüklerin kelamıyla başlamak, bereketlenmek lazım. O büyük zat buyuruyor ki, şimdi hep cihanı fesat kapladı. Resulullah buyurdu bu zamanı, böyle bir zamanın geleceğini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bin dört yüz asır önce haber vermiştir. Bu zamanın abidinin âli şanı, böyle bir zamanın, böyle bir zamanda ibadet edenin, ibadet eden kişinin şanının yüce olacağını beyan ediyor. Yani gençlik yılları, çocukluk yılları, bunlar bulunmayan tabir caizse Hint kumaşı, çok değerlendirmek lazım. Peygamber Efendimiz yine sallallahu aleyhi ve sellem Bunun hakkında buyuruyor ki: Ni'metani mağbunun fihima kesirun minen nas es-sıhhatu vel ferag. İki nimet vardır ki insanların çoğu o nimet hususunda aldanmıştır, gaflete düşmüştür buyuruyor. Onlar nedir? Es-sıhhatu, biri sağlık, sıhhattir. Vel ferag, diğerisi ise boş vakittir, vakitleri israftır yani. Rabbi bu hususta bizleri uyanık eylesin. Ee, güzel işlere imza atmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Gel uyma nefse, fevt etme bu anı. O Allah dostu yalvarıyor. Bak, nefsine uyup da böyle fırsatları tepme, böyle imkanları tepme. Onun için وَلَكَ السَّاعَةُ اَنْتَ ف۪يهَا, bulunduğun saat senin için çok kıymetlidir, çok değerlidir. O anı, o fırsatı değerlendir buyuruyor. Temessük öyle sünnete gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Yani böyle bir zamanda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine sımsıkı sarılmak lazım. Kurtuluş ve necatın ancak ondan olacağı Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şeriflerde beyan ediyor. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Yüce, Yüce Rabbimiz buyuruyor ki: İ'lemu, Hadid suresi, İ'lemu, biliniz ki ennemel hayatud dünya, şu dünya hayatı var ya, la'ibun ve lehvun, bir oyun ve oyuncaktan ibarettir. Ve zinetun, bir süstür. Ve tefahurun beynekum, kendi aranızda bir övünmekten başka bir şey değildir. Bil emvali vel evlat, mallarınızla, evlatlarınızla övünmekten başka bir şey değildir. Bu neye benzer? Ayetin devamında kemetelil gayth a'cebel kuffara nebatuhu, çiftçiyi, bir çiftçiyi hayrete düşüren, sevindiren bir yağmur misali gibidir. Nasıl ki o yağmur yağdığında o çiftçi ekinleri, ziraatları, ekinleri, ekmiş olduğu şeyler sulandıkça onlar yeşerir. Onların sevinci nasıl onu kaplar? Aynı ona benzetiyor Rabbimiz. Tekrardan da o işte yeşe, ekmiş olduğu şeyler yeşerir. Sonra o bakarsın ki işte sapsarı, artık olgunlaşır. Sonra thümme yekûnu hudâmen, sonra bir bakarsın ki çerçöp oluverir. Geride hiçbir şey kalmamış. Ve fil âhireti azâbun şedîdun. Ahirette güzel işler, yani dünyada güzel işler yaparsan, güzel işler yaparsak Allah'tan bir razı olmaklık bir mağfiret var. Ama tam tersi olursa, Allah'ı razı ve memnun etmemiş bir hayat sergilersen, ve fil ahireti azabun şedidun, ahirette de şiddetli bir, çetin bir azap vardır. Ve mel hayatud dünya, dünya hayatı değildir, laik değildir. İlla ancak meta'ul gurur, insanı aldatan bir yerdir buyuruyor.
Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde buyuruyor ki entumul yevme ala beyineti min rabbikum. Bugün siz Rabbiniz tarafından bir beyine üzeresiniz. Yani bir doğru yol üzeresiniz. Üzeresiniz. Min rabbikum, Rabbiniz tarafınızdan tarafından te'murune bil ma'ruf. Yani siz benim zamanımda yaşadınız, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kirama söylüyor. Siz şuurlusunuz. Yani kamil bir imana sahipsiniz ama siz Allah yolunda iyiliği emredersiniz. Allah yolunda iyiliği emreder, kötülüklerden insanları nehyedersiniz. Ve tucahidune fillah, Allah yolunda da cihat edersiniz. Tezharu fikum sekratan, sonra sizde bir sizden sonra bir sarhoşluk meydana gelecek. Sekratul cehl ve sekratul hubbul aiş, bir cehalet sarhoşluğu sizi kaplayacak. İkincisi ise maişet derdine düşeceksiniz. Yani dünyanın maişet derdine düşeceksiniz diyor. Setuhavvelûne an zâlike, bu durumunuzdan, bu halinizden döndürüleceksiniz. Felâ te'murûne bil ma'ruf, İyiliği emretmeyeceksiniz. Ve lâ tenhevne anil münker, İnsanları kötülüklerden alıkoymayacaksınız. Ve lâ tucahidûne fillah, Allah yolunda da cihat etmeyeceksiniz. Rabbim bu gibi hatalara, bu gibi yanlışlara düşmekten bizleri muhafaza eylesin. Yine Rabbimiz ahiretin hesabını hakkında buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenuttekullah, ey iman edenler, Allah'tan hakkıyla korkun. Hakkıyla korkmak, Allah'ın haramlarına, yasaklarına dalmamaktır. Takvanın basamaklarından bir tanesidir yani. Vel tenzur nefsun ma kaddemet ligad, her nefis yarın için ne hazırladığına baksın. Yarın için neyi öne almış, neyi geriye bırakmış? Dünyayı mı öne almış, ahireti mi geriye bırakmış? Yani bakması lazım. Vettekullah, Allah'tan hakkıyla korkun. İnnallâhe habirun bimâ ta'melun. Muhakkak ki Allah Celle Celaluhu yaptıklarınızdan haberdardır. Yavuz Sultan Selim Han cennet mekan vezirlerine vasiyet etmiş. Her savaşa gidip geldiğinde üzerindeki toz ve toprakları bir çuvalın içerisine sirkelermiş. Hanımı Bahar Sultan kendisine sorduğunda, efendim bunun hikmeti nedir? Sırtındaki bu çuvalın hikmeti nedir? Yani niçin bunu taşıyorsunuz? Hanım hanım kimseye söyleme, vezirlerime vasiyet ettim. Her savaşa gidip geldiğimde üzerindeki toz ve toprakları, çamurları neyse her şeyi, her şeyi üzerine, içine silkeliyorum. Yarın ben ahirete göç ettiğimde vezirlerime vasiyet ettim. Bundan bir tuğla yapılacak ve benim mezarıma konulacak. Yarın Allah bana soru sorduğunda, kulum ne yaptın diye sorduğunda benim dilim tutulur, bir şey konuşamam, cevap veremem. Derim ki ya Rabbi şu tuğlayı konuştur.
Yani onlar ise o ecdatlarımız her türlü şatafatın içerisinde ahiretin hesabını yapmışlar. Ahiret bilincisiyle yaşamışlar. Rabbim bu hususta bizleri uyanık eylesin inşallah. Yine bir gün İsa Aleyhisselam zamanında bir adam İsa Aleyhisselam'la yoldaşlık yapmak istiyor, yolculuk yapmak istiyor. İsa Aleyhisselam da kabul ediyor. Beraber yolculuğa çıkıyorlar. Bir, biraz gittikten sonra bir yerde oturup dinleniyorlar. Yanlarında da işte ekmekleri var, çörekleri var. Üç tane çörekleri var. İki tanesini yiyorlar, bir tanesi kalıyor. Ee, İsa Aleyhisselam dereye gidip su içmeye gittiğinde geri döndüğünde bakıyor ki üçüncü çörek, üçüncü ekmek yok. Kendisine sorduğunda da bilmiyorum diyor. İsa Aleyhisselam o adamla kalkıp tekrar yola devam ediyorlar. Ve iki yavrulu bir geyik görüyor. O geyiklerin yavrusundan birisi, bir tanesini tutup kesip pişirip yiyorlar. Sonra tekrardan biliyorsunuz İsa Aleyhisselam mucize gösteren bir peygamber. Tekrardan bir mucizeyle onu diriltiyor. Tekrar canlanıp annesine yetişiyor o yavru geyik. Bu Allah'ın sana bu Allah'ın mucizesini gösteren Allah'ın adına üçüncü çöreği kim yedi diye sorduğunda o adam bilmiyorum diyor. Tekrar yola devam ediyorlar. Önlerine bir nehir çıkıyor. Elini tutuyor, Bismillah diyor, nehirden karşı tarafa geçiriyor. Mucize yine gösteriyor ona. Yine tekrardan Allah'ın adı için üçüncü çöreği kim yedi? Adam yine ben bilmiyorum diyor. Tekrar devam ediyorlar. En son bir çölde oturup yine mola veriyorlar. Orada da İsa Aleyhisselam biraz toprak, biraz kum öbek öbek biriktiriyor. Kün zeheben altın ol diyor. Hepsi altın oluyor. Adamın gözleri bir açılıyor. Sonra bu senin, bu benim, bu da üçüncü çöreği yiyenin. Yani üçüncü ekmeği yiyenin bu altınlarda. Adam orada itiraf ediyor. Diyor ki ben yedim diyor. Orada itiraf ediyor. Ondan sonra İsa Aleyhisselam o kişiyi bırakıp altınlarla beraber baş başa bırakıp gidiyor. Giderken tabi o sevinmeye dursun, karşıda iki tane cabbar zorba iki tane adam geliyorlar. Çabuk bu altınları bize ver yoksa seni öldürürüz diyorlar. Bunlar da işte ya durun bir oturalım bir anlaşırız beraber derken işte karnımız aç, birimiz işte şehre girsin bize yiyecek getirsin. Ondan sonra kendi aramızda bölüşürüz. Tabi o şehre giden anlaşıyorlar. O şehre gidiyor. O şehre giden tabi şeytan vesvese veriyor. Niye altınları onlara bırakasın ki? Alacağın ekmeklere, yiyeceklere zehir katarsın. Onlara verirsin. O altınlar sana kalır.
O, o gidince arkadakiler de bir plan yapıyorlar. O da diyor ki onlar da niye ona bırakalım? O gelince hemen oldu, el geldi gibi öldürelim. Derken o adam yiyeceklere zehir katıp geliyor. Gelir gelmez o adamı öldürüyorlar. Sonra neyse diyor artık altınlar bizim, şimdi oturalım bir karnımızı doyuralım. Onlar orada o ekmekleri yerken onlar da orada zehirleniyorlar. Onlar da orada ölüyorlar. Altınlar orada kalıyor. Sonra İsa Aleyhisselam tekrar oradan geçiyor. İşte hâzihi dünya. Dünya budur. Bundan sakının. Dünya sureta tatlıdır. Şeker gibi. Ama içi zehirdir yani. Ne kadar ihtiyacın kadar, dünyada yaşayacağın kadar alacaksın ama kendini, kalbini, gönlünü kaptırmayacaksın. Rabbim dünyanın sevgisinden bizi halas eylesin. Ahiret aç gözlüsü bize eylesin inşallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennetinize ağaç dikin buyuruyor sahabe-i kirama. Sahabe-i kiram diyor ki ya Resulallah nasıl ağaç dikeceğiz? Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber derseniz cennetinize ağaç olur, çiçek olur, şey olur. Yani bu dünyada dünya mezratul ahire, dünya ahiretin tarlasıdır buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. E nasıl dikeceğiz? Bu dünyada yapmış olduğumuz ibadetler, zikirler hep orada ağaç, meyve, köşk olarak karşımıza çıkacak. Ve tettehidûnel mesâni'a leallekum tehludûn. Siz dünyada sağlam sağlam binalar, evler, köşkler, alışveriş merkezleri yapıyorsunuz. Sanki siz orada ebedi mi kalacaksınız? Siz orada ebedi kalmayacaksınız Rabbimiz buyuruyor aslında. Siz orada misafirsiniz, geçicisiniz. Kun fid dünya keenneke garibun. Dünyada ol, bir garip gibi ol. Ev abiri sebilin, ya da bir yolcu gibi ol. Ve udde nefseke min ashabil kubur. Nefsini de kabir ehlinden sayır buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Dünyada Allah'ın emir ve yasaklarına dikkat etmeyenler, emirlerini tutmayan, gaflet içinde Mevla'yı unutanlar yarın pişman olacaklar. Nitekim Rabbimiz Secde suresinde buyurduğu üzere Estaizu billah. وَلَوْ تَرَى إِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُؤُوسِهِمْ عِندَ رَبِّهِمْ رَبَّنَا أَبْصَرْنَا وَسَمِعْنَا فَارْجِعْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا إِنَّا مُوقِنُونَ.
وَلَوْ شِئْنَا لَآتَيْنَا كُلَّ نَفْسٍ هُدَاهَا وَلَكِنْ حَقَّ الْقَوْلُ مِنِّي لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ. فَذُوقُوا بِمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا إِنَّا نَسِينَاكُمْ عَذَابَ الْخُلْدِ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Sadakallahul azim. وَلَوْ تَرَى, ey Habibim, o mücrimleri o gün göreceksin. Nakisu ru'usim, başlarını öne eğmişler bir suçlu gibi. Rabbena feryat edecekler. Ebsarna, muhakkak ki biz yakinen gördük. Dünyadayken surete görüyorlardı. Yakini bir görmeklik yoktu. Ve semi'na, biz yakinen işittik. Ferci'na na'mel salihan inna muqinun. Ne olur ya Rabbi tekrardan bizi dünyaya dönder de tekrardan salih amel, güzel işlere imza atalım diyecekler. Ama قَالَ اخْسَئُوا ف۪يهَا وَلَا تُكَلِّمُونَ, başka bir ayette orada o kafirlere, o mücrimlere denecek ki orada rezil kepaze olarak, kovulmuş köpekler olarak affedersiniz, kalın ve la tükellimun, bugün benimle konuşmayın. Bak, emirleri tutmayıp yasaklarını çiğneyenler, ahireti hesaba katmayanlar pişman oluyorlar. Dünyaya tekrardan dönmek istiyorlar ki ama dünyaya bir daha geri dönmek yok. Tekrar ayetin devamında tekrardan bizi dünyaya dönder, tekrardan sana güzel işler, ameller, namaz kılalım, oruç tutalım, güzel iyilikler yapalım. İnna muqinun, muhakkak ki biz yakinen inandık diyecekler. Yakinen inandık. Devamda da Rabbimiz buyuruyor ki وَلَوْ شِئْنَا, eğer biz dileseydik لَآتَيْنَا كُلَّ nefsin hudaha, her insanın hidayetini eline verirdik. Ama bugün وَلَكِنْ حَقَّ الْقَوْلُ مِنِّي, bugün söz gerçek olarak benden çıkmıştır. لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمِ مِنَ النَّاسِ مِنَ النَّاسِ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ اَجْمَعِينَ. Bugün cehennemi cinlerle ve insanlarla dolduracağım. Şimdi burada Allah Celle Celaluhu insana iradeyi cüz'iye verdi. Hel eta alel insani hinun mined dehri lem yekun şey'en mezkura. İnsanın üzerine gelmedi mi ki zamanlardan bir zaman gelmedi mi? Lem yekun şey'en mezkura. İnsan diye bir varlık mı vardı? Allah onu yarattı. İmma hedeynahu sebile. Ona iki yol sundu. İmma şakiran ve imma kefura. Ya Allah'a güzel bir kul olacak, şükredecek nimetlerine güzel bir kul olacak ya da imma kefura ya da nankör olacak, kafir olacak. İki yol Mevla sundu.
Evet. وَلَوْ شِئْنَا لَآتَيْنَا كُلَّ نَفْسٍ هُدَاهَا وَلَكِنْ حَقَّ الْقَوْلُ مِنِّي لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ النَّاسِ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ اَجْمَعِينَ. فَذُوقُوا, o zaman onlara diyecek, بِمَا نَسِيتُمْ فَذُوقُوا بِمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا. Bugüne kavuşacağınızı unuttuğunuz için o zaman tadın azabı. Siz bugünü niye unuttunuz? İnna nesinakum. Bugün biz de sizi unutacağız. فَذُوقُوا بِمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا اِنَّا نَسِينَاكُمْ عَذَابَ الْخُلْدِ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. O zaman ebedilik olan azabı tadın. Behlül Dane Hazretleri bir de bakıyor ki kardeşinin yanına geliyor ama üstü başı toz toprak içerisinde. Kardeşi Harun Reşit soruyor, Behlül bu ne halin? Nereden geliyorsun? O da deli gibi, yani veli aslında ama deli gibi, herkes onu deli görüyor. Hani bir söz var, deli olmadan veli olunmaz. Diyor ki cehennemden geldim. Peki ne işin vardı cehennemde? Ateş almaya gittim. Peki alabildim mi? Hayır. Orada zebaniler bana dediler ki herkes cehennem ateşini bu dünyadan getiriyor. Onun için cennet de cehennem de burada kazanılıyor. Rabbim cennetiyle cemaliyle müşerref olan kullarından eylesin inşallah. Güzel şeylere, güzel işlere, güzel hayırlara imza atmayı nasip eylesin. Allah Celle Celaluhu Aleyhisselam'a diyor ki senin iyi kullarından, yani ümmetinden kırk bin, kötü ümmetinden de altmış bini hepsini helak edeceğim. Niye? Çünkü onlar, o iyi kişiler kötülere engel olmadılar. İşlemiş oldukları suçlara onlar da ortak oldular. Engel olmadılar. Ne yaptılar? Onlarla beraber oturdular. Onlarla beraber içtiler. Ben onları helak edeceğim. Yani Rabbim e, iyiliği, güzellikleri anlatabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin inşallah. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta bir takım insanları görüyor. Bir takım insanlar ne yapıyor? Dudaklarını işte makaslarla kesiyorlar. Ya Cibril, bunlar kimlerdir? Bunlar Allah yolunda iyilikleri, insanlara iyiliği emredip yasakları, yani Allah'ın yasaklarını anlatmayanlar. Ve te'murûne birra, onlar yani iyiliği emrediyorlar ama tensevne enfusekum, kendi nefislerini unutuyorlar. Ve entum tetlûnel kitap, halbuki onlar da kitap okuyorlar, ayet okuyorlar, hadis okuyorlar ama kendilerini unutuyorlar. İnsanlara anlatıyorlar, kendilerini yaşa- kendileri yaşamıyorlar aslında yani. Emri bir maruf, nehyanil münker vazifelerini de yerine getirmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennet bomboş bir arazidir. İşte orada bir takım meleklerin Harıl harıl tabiri caizse kazma kürek çalışıyorlar. Bir takım melekler de kazma küreği kenara koymuş tabiri caizse çalışmıyorlar. O çalışan melekler çalışmayanlara soruyorlar. Diyorlar ki ya siz niye çalışmıyorsunuz? Kazım işine, yapım işine ara verdiniz. O çalışmayan melekler de derler ki biz ne yapalım? Dünyadaki sahibimiz dersine, namazına, ibadetine, zikrine ara verdiği için biz de ara verdik. Onun için Rabbim ahirete yakışır güzel ameller işlemeyi bizlere nasip eylesin. Allah Celle Celaluhu bu dünyaya bir sivrisineğin kanadı kadar değer vermemiştir. Eğer bir sivrisineğin kanadı kadar değer verseydi hadis-i şerifte diyor, kafirlere bir damla su dahi içirmezdi. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir zaman gelecek ki ümmetin beş şeyi sevip beş şeyi unutacaklar. Dünyayı sevip ahireti unutacaklar. Hayatı sevip ölümü unutacaklar. Saray köşkleri sevip kabiri unutacaklar. Dünya malını sevip kabir hesabını unutacaklar. Yaratılmışları sevip yaratıcıyı unutacaklar. Rabbim bizleri unutmaktan, unutulmaktan bizleri muhafaza eylesin inşallah. Zuhruf suresinden bir iki ayet mana verip inşallah bitiriyorum. El-ahillâ'u yevme izin ba'zuhum li ba'zin aduvun illel muttaqin. O gün el-ahillâ'u yevme izin, o gün bir takım dostluklar birbirine fayda vermeyecekler. Tam tersine birbirlerine düşman olacaklarını haber veriyor. Yani Allah yolunda olan bir dostluk değil, Allah yolunda olan bir dostluk değil, Allah'ın haramlarında, yasaklarında bir dostluk kurmuşlar bunlar. Dünyada bir dost olmuşlar ama Allah'ın sevmediği ve razı olmadığı bir dostluk kurmuşlar. Bunlar yarın ahirette birbirlerine düşman olacaklar. İllel muttakin, muttaki olanlar, takva sahibi olan kişiler müstesna. Allah Celle Celaluhu onlara diyecek ki ya ibadi, ey benim kullarım. Ya ibadi burada bir takım manalar vardır ki ya ibadi hangi kullarına söylenir? Yani ibadet şerefine nail olan kullara tazim içindir, yani şeref içindir. Burada Allah Celle Celaluhu kullarına diyor ki ya ibadi, ey benim kullarım. La havfun aleykumul yevm, bugün size bir korku yoktur. Ve la entum tahzanun, bugün siz mahzun da olmayacaksınız, üzülmeyeceksiniz de. Ellezine amenu, o üzülmeyenler mahzun olmayacak kimlerdir? Ellezine amenu bi ayatina ve kanu muslimin. Onlar bizim ayetlerimize yakinen inanıp tam manasıyla Müslüman olmuşlar. Allah'ın emir ve yasaklarına teslim olmuşlar. Udhulul cennete, o zaman cennete girin.
Ve entum ve ezvacukum tuhberun. Eşlerinizle, çocuklarınızla beraber sevinici olacak neşeler içerisinde cennete girin denilecek. Yutafu aleyhim bisihafi min zehebin ve ekvab. Etraflarında hizmetçiler dolaşacak böyle bardaklarla, kadehlerle, tepsilerle, hem de altından. Ve fiha ma teştehihil enfusu, yani ve telezzul a'yun, nefislerinin istedikleri, gözlerinin hoşlandığı şeyler hususunda ne yapacaklar? Orada onlara sunulacak. Ve entum fiha halidun, siz orada ebedi kalacaksınız. Ve tilkel cennetu, işte bu cennet var ya, urithumuha, siz oraya varis kılındınız. Bima kuntum ta'melun, yapmış olduğunuz şeyler karşılığında siz oraya varis kılındınız. Lekum fiha fakiyetun kethiratun, orada çok meyveler, yiyecekler, içecekler sizin içindir. Minha tekulun, siz orada yiyeceksiniz. Rabbim bu ayete bizleri şamil eylesin, bu ayete bizi idhal eylesin inşallah. Sevdiği ve razı, razı olduğu kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.